Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin Seher ve Yaman'ından Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan özel paylaşımlarla gelmeye devam ediyor. Muhteşem ikilinin yılbaşına özel paylaşımlarını, özel videolarını, en güzel ve en özel karelerini sizler için hazırlayıp sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım Seher ve Yaman'ın özel görüntülerinden hazırladığım en güzel videolarımı beğenip sizler de kanalıma destek olmaya devam etseniz ve desteğinizi abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.